Merhaba hanımlar, İğneyle Kuyu Kazıyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda en çok sipariş alan modelimin yapım aşamalarını göstereceğim. Modelim bu. Instagram hesabımda en çok beğeni alan modellerimden bir tanesi. Evet, modelimizin yapım aşamalarına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz ben yeni video eklediğim zaman size bildirim gelecektir. Ben zürafamı geçtim. Ön aşama olarak. Daha önce pırpır dağı yaptıysanız eğer aynı teknikle pırpır dağı yapımında olduğu gibi filizler yapacağım şimdi. Önce boy ayarlamasını yapıyorum. Bu boy yeterli. İkinci filizimi tekrar yapıyorum. Boncuklarımı parmağıma taktım. Yanındaki filizi iniyorum. Evet, görüntümü netleştiremedim. Bir tane zürafamı boş bırakıp ikinci zürafama geliyorum. Zürafamın içine tekrar geri dönüp 3 tane boncuk alıyorum. Yaptığım filizin başına ipimi düğümlüyorum. Tekrar 2 tane filiz yapıyorum. Boy ayarlamasını yaptıktan sonra aynı boyda bir filiz daha yapıyorum.
Hemen boncuk aldığım ipimin olduğu zürafaya aşağı iniyorum. Bir tane filizimi yapıp yanındaki zürafaya iniyorum. Bir tane boş bırakıp ikinci zürafama geri dönüyorum. İkinci zürafamı yapıp geri dönüyorum içine tekrar. Tekrar 3 tane boncuğu alıyorum. Yaptığım filize bu şekilde geri dönüyorum. Boncuk almadan en baştaki filize geliyorum bu defa. Burada da 3 tane boncuk alacağım. Evet, modelimize bir bakayım ben. Evet, 3 tane boncuk alıyorum. Filizimin içine tekrar iğnemi batıyorum. Bu şekilde ipimi düğümlüyorum. Aşağı iniyorum. Bir tane filiz yapıp Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir filiz yapıyorum. Aynı boyda. Boyunu ayarladıktan sonra ipimi düğümlüyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yanındaki zürafaya bir tane zürafamı boş bırakıp ikinci zürafama içine geri dönüyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Ben yine tekrar 3 boncuğumu alıyorum. Buradaki işlem böylece devam edecek. Tekrar filizime dönüyorum. İpimi düğümlüyorum. Boy ayarlamasını iyi yapın. İpiniz ne çok gevşek ne çok gergin olsun. Tekrar filizimin başına dönüyorum. Boyunu ayarladıktan sonra ipimi düğümlüyorum. Sıkıyorum düğümümü. Yazmamın markası Reyyan. İpimin markası Altın Başak. Merak edenler için. Tekrar 3 tane boncuk alıyorum buradaki gibi. Tekrar filizimin içerisine düğümümü atıyorum. Aşağı iniyorum. Filizimi yapıyorum.
Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar filizimi yapıyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Aralıksız dümdüz bu şekilde bir sırayı tamamlıyoruz. Ben şimdi çiçeğimizin alt kısmına yetecek kadar pırpır dağlarımı yapıp tekrar geleceğim. Beraber üst çiçeklerini yapacağız. Evet, modelimin alt sırasını yaptım. İğneme ipimi taktım. Şimdi üst sıradaki çiçeğimizi yapacağız. İpimi bu iki boncuğun arasına düğümlüyorum. Bir keselim. Bu boncuğumuzu ortaya alıp hemen diğer tarafa ipimi düğümlüyorum. Görüntümü netleştireyim. Evet. Boncuğumu ortaya alıyorum. Şurada 7 tane filiz sığacak şekilde bir tane yuva bırakıyorum. Boncuğumu ortaya aldım. Tekrar yuvamın bu tarafına en kenara ipimi düğümlüyorum. Ben bu yuvanın içerisine 7 tane filiz yapacağım şimdi. Boyları uzun olsun. Evet, şu kadar yeterli. Aynı boyda 7 tane filiz yapıyorum.
7. filizimi de yapıp hemen yanındaki pırpırıma geçeceğim. Evet, ipim dolandı birbirine. Evet, ipiniz bu şekilde olursa hemen düğümünüzü açın. Tekrar başa gelin. İpimi açtım, düğümlemedim. Şu şekil biraz ipi gerersem ip tekrar eski formuna kavuşacak. İğnem takıldığı için tiftiklendi. Evet, 7. filizimi de yaptım. Bu şekilde hemen yanındaki boncuklu pırpırımıza geçiyorum. Buradaki ip ayarlamasını yaptıktan sonra düğümümü sıkıyorum. Bu aradaki ipimiz gergin olmaması gerekiyor. İğnemi boncuğun içinden geçirip tekrar yanındaki boncuklu pırpırıma geçiyorum. Tekrar yanındakine geçiyorum. Bu şekilde ipimi hiç kesmeden Bu şekilde ipimi düğümlüyorum. Tekrar buradaki gibi bir işlem yapacağım. Boncuğu ortaya alıp hemen yanına düğümümü atacağım. Buraya 7 tane pırpır filiz ya da siz ne diyorsanız, evet, 7 tane filiz sığacak şekilde bir yuva yaptım. Şuradaki işlemi tekrar uyguladım buraya. Tekrar yuvamın içerisine ipimi tam kenara düğümlüyorum. 7 tane filizimi içini tekrar dolduracağım. Ben 7 tane filizimi doldurup geleceğim. Sizlerle beraber 3 sırayı yapalım. Evet, filizlerimi geçtim. İpimi de düğümledim. İpimi şurada bıraktığım boncuklu pırpırın en başına düğümledim. Bir tane boncuğumu alıyorum. Boy ayarlamasını yaptıktan sonra bu şekilde ipimi düğümledim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu şekilde bütün filizlerimin üzerinden geçeceğim. Sıralı oya sevenler için çok güzel bir model, kolay bir model.
Son filizimi de yapayım. Buradaki geçişi size göstereyim. Diğer çiçeğime nasıl geçtiğimi göstereyim. Son bir sırası kaldı. Onu da hep beraber yaparız. Modelimiz biter. Evet, videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İpimi şöyle bir iğnemi boncuğun içinden geçirebilsem. Evet, bu şekilde geçirdim. Şuradaki boncuklu filizimin üzerine geldim. Tekrar ipimi düğümledim. Tekrar bir boncuk alacağım. Aynı bu çiçekte olduğu gibi ben bu filizlerin üzerinden de boncukla geçeceğim. Evet, filizlerimin üzerinden geçtim. İpimi düğümledim. Son sırayı yapacağız sizlerle. Artık boncukla işimiz kalmadı. Ben aparatımı çıkartıyorum. İpimi en başa düğümledim. Şuradaki boncuklu filizimize düğümledim. Buraya geniş ve uzun bir tane filiz bırakıyorum. Boncuğu ortaya alıp diğer yuvaya aynı şekilde bir tane filiz aynı boyda bu şekilde bir tane daha filiz yapıyorum. Tekrar boncuğumu ortaya alıp elimle ayarlamasını yapıyorum. Aynı boyda filiz yapıyorum. Aynı işlemi hepsinin üzerinden geçecek şekilde yapıyorum. Tekrar filizimi yapıyorum.
Tekrar boncuğumu ortaya alıp ipimi düğümlüyorum. Elimle ayarlamasını yapıyorum. Aynı boyda olması çok önemli. Çiçeğimiz çok düzgün duracaktır. Yeni öğrenenler bile kolaylıkla yapabilir bu modeli. Şuraya da bir tane filizimizi yapıp bu şekilde papatya formu vermiş oluyoruz. Düğümümü hemen şuraya atıyorum. Boncuğun diğer tarafına. Diğer çiçeğin dibine tekrar ipimi düğümlüyorum. Buradaki gibi filizler yapacağım ama önce ipimi düğümledikten sonra çiçeğin dibine şuradaki son filize iğnemi bu şekilde batırıp çıkarıyorum. Buradaki çiçeği birbirine bağlamış oldum. İpimi bu şekilde düğümlüyorum. Boy ayarlamasını yaptıktan sonra düğümümü sıkıyorum bu şekilde. Çiçeği de birbirine bağlamış oldum. Evet, ben modelimi bitirdim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.